Mustafa, ne yapıyorsun orada sen?
Motorumla oynuyorum.
Bakayım motoruna. Motorun çok güzel, minicik.
Evet.
Hadi oyna bakalım.
Çok sıkıldım. Bana bana gerçek motor al.
Sen gerçek motor mu istiyorsun?
Evet.
O zaman anne bir sihir yapsın ve gerçek motor gelsin. Bir, iki, üç. Mustafa gördün mü? Motor geldi Mustafa'ya. Hadi bakalım, istediğin oldu. Oyna bakalım. Wow, süper motor geldi Mustafa'ya. Artık Mustafa'nın da bir motoru var. Güzel mi?
Evet.
Anne sihir yaptı. Mustafa'nın oyuncak motoru sürülen kocaman motor oldu.
Kocaman.
Hadi bakalım. İyi eğlenceler, oyna. Sür bakalım.
Bu da çok küçük geliyor ya.
Ne istiyorsun Mustafa? Motor istedin, motor geldi. Sen ne istiyorsun?
Bisiklet.
Bisiklet mi istiyorsun?
Hı.
Anne o zaman sihir yapsın. Bakalım bisiklet gelecek mi? Tamam mı? Bir, iki, üç. Mustafa bak bakalım ne geldi? Kocaman bisiklet geldi. Mustafa, tamam mı? İstediğin oldu mu?
Ee, evet.
Mustafa artık
İki, ikisini de ikisini de istiyorum. İkisini daha getir.
bisiklet ve motor, bir de küçük motor mu istiyorsun?
Hı hı.
Hadi bakalım bunu biraz sür, belki o da gelir.
Hı hı. Ah!
Süremiyorsun ama.
Takıldı şurada.
Mustafa'ya annesi kocaman bisiklet getirdi. Mustafa artık bisikleti oldu.
Evet.
Hadi sür bakalım, sürebilecek misin?
Sürerim de alanda.
Şimdi sen hepsini mi istiyorsun? Anne sana hepsini getirecek, tamam mı?
Hı hı. Galeri yapacağım.
Bir, iki, üç. Mustafa gördün mü? Her şey geldi. Minik motor, büyük motor ve bisiklet. Artık Mustafa'nın da iki tane motoru ve bisikleti aldı.
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Aklıma geldi. Şey yapma sakın.
Ne yapacaksın?
Ben bunları yanındayken sakın yok etme bunları.
Yok edeyim mi?
Ee,
Hepsi birden kaybolsun mu Mustafa?
ee, evet.
Bir, iki, üç.
İki.
Mustafa her şey kayboldu. Mustafa, Mustafa gel gel tekrar getiriyoruz, gel. Burada dur, bak bisikletin üzerinde olacaksın şimdi. Hazır mısın?
Bir.
Bir, iki, üç.
Motor ne?
Evet geldi. Küçük motor nerede?
Evet, küçük motor da gelmiş.
Annesine verelim.
Evet, tamam mı Mustafa? Hadi sen oyna artık.
Seni çok seviyorum. Anne çok süpersin.
Evet, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Mustafa, oyun hamuru mu oynuyorsun sen?
Efendim. Evet.
Mustafa'nın harika oyun hamurları var.
Ay dede.
Ay yapmış Mustafa. Evet, kırmızı oyun hamurundan ay.
Ben, ben bunu ay dede diyorum.
Mustafa, bir de benim için sarı balık yapar mısın?
Sarı balık salıyor. Sarı kırmızı.
Kırmızıdan yap.
Arkadaşlar Adalet abla fışkırtma gelsin mi?
<laughs>
<laughs>
Mustafa oyun hamuru oynuyor bugün böyle. Çok sıkılmış evde. Biz de birlikte oyun hamuru oynamaya karar verdik.
Ay dede balık, ay dede balık.
Beyaz da yap bir de.
He.
Hangisi daha güzel olacak?
Bence beyaz çok değişik duruyor beyaz. Bunlar daha kalın olur.
Mustafa, sen en çok hangi rengi seviyorsun?
Mavi.
Evet, Mustafa mavi rengini çok seviyor.
Maviyle de yapayım mı?
Ama mavi hamuru biraz kötü olmuş galiba.
Yok. Güzel. Oynanıyor da değişik oldu rengi.
Öyle mi? Birbirine katmış hamurlar Mustafa.
Ay bak göstereyim mi?
Hadi bakalım, göster. Aa, ne yaptın o hamuru öyle?
Şu farkların yanına renklerini alayım. Oynayacağım. Hoppa.
Katmış renkleri birbirine.
Çok sert.
Sert mi olmuş? Mustafa, yeni hamur seti alacağız.
Evet, okulda başlarken.
Artık okulda oyun hamuru yok. Mustafa, sen ikinci sınıfa geçtin. Ha, evde oynamak için alacağız.
Ben oynarım. Ben oynarım bakalım. Ben oynarım. <laughs> Bana ne?
Hadi bakalım. Mustafa, sen bugün çok halsiz duruyorsun. Senin uykun mu var yoksa?
Hmm, yok.
Birazcık sanki uykun var gibi duruyor senin.
Yani evet.
Birazcık oyun hamurunu bırakıp uyumak ister misin?
Şunu da yapayım, uyuyacağım. Kırmızı.
Oynayacak mısın, uyuyacak mısın?
He?
Oynayacak mısın, uyuyacak mısın?
Evet.
Ay harika oldu Mustafa.
<laughs>
Harika oldu.
Anne, mantar ağacı.
Evet, çok güzel oldu.
Şimdi yapayım mı?
Hadi yap bakalım.
Neyse ben azıcık uyuyacağım ya.
Wow, süper oldu. Mustafa oyun hamuru oynarken uyunur mu? Odana git Mustafa. Aa Mustafa. Mustafa uyan. Hii, Mustafa sana ne oldu böyle?
Ay, aynaya bakıp gelebilir miyim?
Hadi bak bakalım Mustafa, yüzün hep hamur oldu. Mustafa hamurun üzerine uyuduğu için yüzüne hep hamur yapıştı. Ne olacak şimdi Mustafa? <laughs> Mustafa hamurları tek tek temizledi. Mustafa bir daha hamurların üzerine uyuma, tamam mı?
Gelmedim. Devam edelim mi oy- oynamaya?
Hadi oyna sen bakalım.
Devam edelim birlikte.
Hadi bakalım, iyi eğlenceler sana.
Ne yapalım anne?
Uykun gelince yatağına git, tamam mı anneciğim?
Uykum geldi ya.
Tekrar mı uyuyacaksın yoksa hamurların üzerine Mustafa? Aa! Ya Mustafa ne yapıyorsun sen bugün? Kafana yapıştı bu sefer de oyun hamurları.
Çık.
Mustafa! Oyun hamuru oynarken uyunmaz anneciğim. Yüzüne yapışıyor, saçına yapışıyor. Hadi kalk birazcık odana git, dinlen sen.
Anne kelebek yapayım mı?
Yap bakalım hadi.
Kelebek yapayım.
Hadi kalk birazcık dinlen. Ondan sonra uyu. Burada uyuyorsun, hamurlar yüzüne yapışıyor, saçına yapışıyor. Bak kendi de yapıştırmaya başladı. Kulağına yapıştıracak bu sefer de.
Sen yapıştırayım mı?
Hayır.
Kelebek uçar.